Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün neredeyim? Bugün Opel'deyiz. Bayi incelemesi yaptık sizler için. Özel Şubat kampanyaları için bayiye gelip alabileceğiniz kampanyalı fiyatları sizler için aldım. Yani şöyle net bir fiyat yok. Aynı Peugeot'da yaptığımız gibi yaptık. Direkt oradaki araçların üzerinde yazan liste fiyatını değil de özellikle bir danışmandan gidip sizler için fiyat aldım arkadaşlar. Kampanyalı fiyatlarını aldım. Yanımda da bugün Furkan var gördüğünüz gibi. Peugeot yazdığına bakmayın. PSA grubu, Peugeot, Citroen, Opel hepsi burada. Videoya geçmeden şuradan kanala abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi hemen videoya geçelim. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bayi incelemesi olarak hangi markadayız? Opel'deyiz. Bangır bangır yorumlarda abi Opel'i de tanıtır mısınız? Opel'i de tanıtır mısınız? Size Şubat kampanyası altında bütün şeyleri söyleyeceğiz ve <laughs> Furkan Karakaya da bugün bizlerle, gördüğünüz gibi elimize notlarımızı da aldık.
Yardımcı olayım mı beyefendi? Hepsi var.
Şöyle gösterelim. Teker teker. Evet, ilk tarihlimiz Corsa arkadaşlar. Bu 20 olanı. Şu arkada gördüğünüz şeftali renginde olan da 20 olarak sunuluyor. Şöyle aracın etrafında gezelim. Bakın şurada Ultimate 1.2 Turbo 130 beygir benzinli arkadaşlar. 230 tork var. Şöyle standart özelliklerini siz durdurup bakarsınız. Anahtar teslim fiyatı 230.800 TL ediyor. Bu aracı kaça kadar alabiliyorlar Furkan?
Tek tek donanım olarak söyleyelim mi yoksa bunu mu söyleyeyim şu an?
Ya Ultimate donanımını söyle şu anda.
228 bin lira. Bu sanırım 2021 modeller.
Evet.
Kampanyalı fiyatlar değil mi?
228'e kadar alabiliyorlar. Doğru mudur?
Evet, şöyle göster istersen.
Şöyle göstereyim. 228.000 liraya kadar Ultimate donanımını alabiliyorsunuz arkadaşlar.
Yani
Opsiyonlarıyla beraber burada gösteriyor. Diğerlerinde zaten gösterdiğimiz zaman bakarlar. Şöyle geçelim. Bundan anahtarsız giriş falan var. Zaten Ultimate full paket.
senin istediğin paket.
Evet. Biletlerini yaksana.
Tabii.
Şöyle arkadan görünümünü alalım arkadaşlar sizlere Corsa'nın. Evet. Bunlar halojen mi yanıyor?
Sanırım evet.
Evet. Arkalar led değil maalesef. 21'de sanırım led olarak yanıyor. Onu da şimdi gösteririz zaten. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Jantları çok güzel.
O tasarım çok iyi değil mi? Tasarım arka taraftan da tampon çok güzel.
Evet. Jantlar da çok güzel. Arkada da kampanya yok, disk var.
Evet. Şey birazcık senin dikkat çekti mi?
Ultimate paket olduğu için.
Disk birazcık küçük sanki duruyor.
Evet evet.
Bana mı öyle geliyor yoksa?
Yo yo, ince duruyor evet.
Evet, çok ince.
Şöyle gösterelim. Aman Furkan Karakaya. Şöyle arka kapıları açalım arkadaşlar. İçeriği göstereyim sizlere. Koltuklar yarı deri yarı kumaş. Bakın bunlar mavi renginde. Bu da 2021'miş bu arada.
Hı hı.
20 değilmiş. Koltukları mavi olan 21 olarak geçiyor.
2021 zaten ya, değil mi?
Şöyle arkadan görünümünü de gösterelim. Bak Corsa'nın içi daha tatlı.
Güzel araba Corsa ya.
Evet.
Güzel araba.
Koltuk sırtları falan da deri olarak geliyor.
Şu tasarım çizgisi çok güzel değil mi Zeyt? Baksana. Şuradan başlayıp şuraya gelmesi çok güzel ya.
Değil mi? Evet.
Çok hoşuma gitti. Spoiler uzun falan çok iyi.
Şöyle içini de göstereyim tekrardan arkadaşlar. Bakın bu şekilde.
Şanzımanımız. Evet, dijital göstergemiz falan da var. Güzel. Ultimate paket olduğu için tabii ki de. Bunu 228 bin liraya kadar satın alabiliyorsunuz. 230.800 yazıyor. Zaten %50 ÖTV diliminde.
Ekran çok güzel yani.
Yani verilir aslında.
Tatlı duruyor.
Bu şekilde.
Bizim bir arkadaşımız aldı şu an 208 yenisini, GT olanı 2020 model 245'e almış mesela.
Allah Allah.
Aha. Bu da yani 228 aynı platform zaten.
Ve alınır.
Alınır. Bence de alınır.
Bakın burada da Corsa var arkadaşlar yine. Bu da 2021. Şöyle şeftali renginde. Bunun donanımı Edition. <laughs> Şeftali renginde.
Biraz da havuç gibi sanki.
<laughs> 1.5 turbo 102 beygir.
<laughs>
350 tork. 102 beygir.
Evet.
Allah Allah. Standart özellikleri şu şekilde. Anahtar teslim fiyatı 212.000 lira yazmışlar.
Bu manuel ama
Evet, manuel şanzımanlı. Bizim baktığımız
bizim 1.2 benzinli otomatik olan 198.
198.000 lira manuel, otomatik olanı.
Aynen otomatik bak.
Manuelden de yine 5 kağıt düşsünler. 194'e falan gelir yani.
190 de belki de.
10.000, 10.000, 15.000 bir indirim oluyor.
Bayağı bir düşmüş ama.
Evet. Bu güzel düşmüş. Edition güzel düşmüş.
Burada Elegance yok. İstersen Elegance'ı da söyleyelim. Bu da 218.000 TL.
Aynen, Elegance'ı da söyle. Şöyle gösterelim.
Hatta şöyle bir şuraya da bir gösterirsin. İnsanlar belki durdur bakarlar.
Evet, tamamen bunu bir bakarsınız arkadaşlar.
Donanımlar.
Opsiyonlarıyla birlikte. Bunlar tabii söylediğimiz benzinli fiyatları. Dizel fiyatları değil.
Evet. Evet.
Bak bunun da Edition olduğu belli zaten. Görüyorsunuz jantlardan. Şöyle geçelim etrafına.
En azından 1.0 diye arkadaş yapmamışlar yine. 1.2 1.2 1.0 yapmamışlar. Yani arka kampana değil. Disk olması güzel.
Değil değil mi?
Değil.
Evet. Fiyatı da uygun bu arada. Ama manuel işte. Yani bu manuel. Otomatiği de aslında yine uygun geliyor. Bak şöyle içine bakalım. Yine kumaş koltuklarımız var. Edition paketi olduğu için. İçi de şu şekilde arkadaşlar. Yani manuel şanzımanıyla geliyor ama dijital kliması falan var.
Şeymiş. Bu 1.5'miş bu. Dizel.
Pardon, bu 1.5 evet. İşte spoiler. Bu şekilde.
Biz kampanyaların şu an sadece benzinleri var.
Plastik renginde.
Onlara bak.
Aynen. Genel olarak bu şekilde. Şimdi sizin sürekli sorduğunuz, bağıra bağıra çekin dediğiniz Grandland X arkadaşlar.
Çok merak ettiğimiz. Grandland çık, Grandland çık.
Bakın burada. Bu arada bizim bunları çekmeme nedenimizi de söyleyelim. 2020 diye çekmiyoruz arkadaşlar. Tamam, yine tanıtalım ama paket değişimleri olacak.
Evet.
Yani linç yemek istemiyoruz. 2020 adı arabayı niye 2021 diye tanıttın diyenler olabiliyor.
Tabii.
Bunları da şöyle gösterelim.
Bu arada bu şu an vereceğimiz fiyatlar 2020. Hala 2021'ler gelmemiş. 21 olanlar gelmemiş.
20'ler Crossland'de ve Corsa'da var. Diğer tanıttıklarımız 20 olarak geçiyor. Furkan şunu milletlerini yaksana. Hiç arabayı tanıtmadık, en azından ledlerini görsünler.
Yakamıyoruz. Hiç akü kalmamış. Çalışmıyor bile.
Aa evet, demin bakmıştık değil mi? Hiç elektriği yok arkadaşlar. Şöyle gösterelim.
Bunlar zaten LED olarak geliyor. Full LED olarak geliyor. Jantlar bu şekilde. Bu da sanırım bu Elegance paket arkadaşlar. En üst donanım olarak geçiyor. Tepe gözü falan da var mı? Var. Şöyle arkadan Showroom bayağı kalabalık.
Bu arada showroom kalabalık ya. Kampanyayı duyanlar geliyor.
Arkadaşlar bakın bu şekilde kumaş koltukları var. Koltuk tasarımları güzel ama. Bak yanlar deri.
Ya birisi bana sormuş. Ne düşünüyorsun gibi bu araçla ilgili. Ben hala Astra tabanlı bir araç olduğu için pek aslında iyi düşünmüyorum mesela ben.
Evet, sanki sularda biraz değişime gidebilirler.
Çünkü çok gelişti SUV'lar mesela. Yani 3008 falan düşününce bana bir makyaj istiyor gibi görünüyor.
Zaten gelecekmiş. O da gelecekmiş öyle diyorlar.
Düşünüyorum ben, evet.
Bekliyoruz diyorlar. Bakın şu şekilde arkadaşlar, kısa bir şekilde gösteriyoruz biliyorsunuz. Bayi gezmelerinde böyle yapıyoruz. İçinin görüntüsü de bu şekilde yine. Şurada da bir bakın panoramik cam tavanımız var. Üstten göstereyim de şu şekilde. Evet, genel olarak böyle. Arkası şu an indiremiyoruz.
Hı hı.
Çünkü elektriği yok.
Evet. Fiyatlarından bahsedeyim ben de.
Bahset Furkan.
Enjoy Skyline olarak geçen bir donanım var. Bunlar kampanyalarsa donanımlar.
Evet. 2020 modelli kampanyalar.
Cam tavanlı, ellerine kanlar. 1.2 otomatik bu da.
Hı hı.
310.000 TL.
Evet.
1.5 dizeli 350.000 TL.
1.500 350.000 TL.
Aynen. Araba Enjoy Skyline.
Paketini bir daha söyler misin? Enjoy Skyline.
Cam tavan var bunda.
En boş mu?
Yok. Boş değil. Üçüncü sırada. Şöyle göstereyim hatta.
Şöyle gösterelim hatta.
Şu, şu, şu.
Essential, Enjoy, Enjoy Explorer ve Excellence.
Bir de Excellence var.
Evet.
Şu donanımda görebilirsin.
Evet.
1.5 otomatik 380.000 TL.
Bu şekilde de bir fiyat bandı var arkadaşlar.
Donanım listesi. Evet.
Siz de bakarsanız. Evet, Grandland'den de bu kadardı. Şimdi Opel'in bu sene en çok sattığı bir model. Karşınızda da yeni Crossland var arkadaşlar. Bu Ultimate paket değil sanırım. Şöyle bir gezelim etrafında. Manuel zaten. Yok, manuel mi? Manuel arkadaşlar. Şöyle gösterelim aracı.
Şeysi ben bir göreyim mi? Var abi.
Arkadaşlar bu <laughs> bunun şöyle biz gösterelim direkt.
<laughs> Tamam.
Donanım merdiveni Crossland. Bakın bu şekilde durdurup da bakabilirsiniz.
Şöyle.
Edition 1.2 benzinli otomatiği 230.000 TL. 1.5 dizel otomatiği 245.000 TL.
Şey. Evet.
Elegance'ın 1.230 beygir otomatik 240.000 TL. 1.5 120 beygirlik olan otomatikte 280.000 TL'ye alabiliyorsunuz.
1.5 bunlar da 120 miymiş?
Ha, 120'likmiş.
130 değil genelde. 120 işte demek.
Yani. Bunlar bu şekilde. Tabi bunlar dizel.
Evet.
1.5 dediğin dizel. Hatta şurada bir tane Crossland var. Onu gidip gösterelim. Excellence eski paketi.
Aha.
Yani şu aracın paketi.
Elegans oldu.
Bu artık Excellence değil Elegance oldu ama bu da şey değil zaten. Excellence değil. Bu orta paket.
Aynen.
Yani Enjoy. Çünkü jantlardan anlıyorsunuz arkadaşlar.
İsimlerin hepsi değişti. 2021 ile 2020 arasındaki farkı buradan da anlayabilirsiniz.
Aynen. Bakın bu da 2020. Şöyle içinde göstereyim sizlere.
Bu 2020 olanı. Bak bu güzel oldu. Direkt karşılaştırma yaparız şimdi. Yanında da 2021'i var. Şöyle göstereyim. Şimdi 2021'ini göstereceğim arkadaşlar sizlere.
Crossland X.
Evet.
Bu eski kasası olduğu için.
Bu eski kasası olduğu için Crossland X olarak geçiyor. Diğeri Crossland geçiyor. 1.2 benzinli 130 beygir. Gördüğünüz gibi 230 torku var. Standart özellikleri bu şekilde. Bunu 281.000 yazmışlar. Bu 2020 fiyatı. Bunda ne kadar kampanya var bilmiyoruz arkadaşlar. Hani bunda da zaten maksimum şöyle söyleyeyim size bir 20.000 oynar diye düşünüyorum. Çünkü 2020 model araçlara.
ÖTV düşerse belki, matrahtan düşerse belki %50'ye bile düşebilir.
Aynen, zaten 2020 olduğu için daha da düşürüyorlar fiyatı.
Muhtemelen evet.
Furkan bunun farlarını bir gidip yapsana sana zahmet.
Yapayım hemen. Yapayım da tuhaf oldu.
Bu da <laughs> Edition paket.
Açayım. Daha doğru oldu sanki.
Manuel mi bu? Manuel arkadaşlar. Bu da Edition paket olarak geçiyor. Şöyle göstereyim. LED farlarımız var. Aracın önünde bu simsiyah renk de bir acayip duruyormuş ya.
Bu şey işte abi.
Yeni ızgarasıyla.
Opel'in elektrikliye geçiş aracılarının konseptin en çok vurgulanan aracı bu.
Aynen. Tasarım anlamında.
En uyumlu olanı bu şu an. Yeni nesilde buna, yani bunun gibi görünecek.
Onları da merakla bekliyoruz. Anahtarsız girişi falan da var burada. Hatta bak aracın içini şöyle gösterelim.
Abi.
Manuel bir şanzımanı var arkadaşlar. Koltuklarımız kumaş, yanları deri olarak sunuluyor. Şöyle göstereyim. Bakın bu şekilde. Şöyle içine alalım. Bunun bir cam tavanı vesaire yok arkadaşlar maalesef. Ama dijital kliması da var. Bak bu da güzel. Şunu da açalım. Arka koltuklar nasıl? Evet.
Deri karışık, işte kumaş karışık.
Onlar da aynı şekilde geliyor. Şöyle de bir arka dizaynı var. Aracın arkadan görünümü de bu şekilde. Dediğimiz gibi manuel. Bir cam tavanı yok. Otomatik şanzımanı yok. Arka stoplarımız yine led olarak geliyor zaten. Bütün paketlerde bu standart. Sadece Ultimate'de biraz daha değişik far tasarımı var. Bir de jantlar değişiyor. Bir de aracın eteklerinde ve tampon korumalarındaki tasarımları değişiyor arkadaşlar.
Çok güzel değil mi?
Çok iyi ya.
İlk başta bu Insignia'da geldi ama çok şık duruyor.
Bayağı iyi. Kanat tasarımı diyorlar direkt.
Yani ben bilmiyorum.
İki far grubu olarak.
Ama yani Insignia'da geldi dediğim gibi ilk başta çok şık duruyor.
Şöyle arkadan bir görünümünü alalım. Yani gayet iyi duruyor. Evet. Başka tanıtmadığımız ne kaldı?
Komboyu da tanıt istersen.
Komboyu da tanıtalım. Ama önce bir Astra'yı göstermek istiyorum arkadaşlara.
Gösterelim.
Arkadaşlar bakın. Astra Hatchback 1.4 Turbo 145 beygir benzinli GC Line olarak geçiyor. Bu 2020 model bir araç. Fiyatı 294.000 TL. Şöyle özelliklerini de göstereyim sizlere. Bakın bu şekilde. Furkan bunun da ledlerini yaksana, buna da bakalım.
Şöyle bir görünüm var. Evet, ledleri yandığı zaman da Opel Astra 2020 arkadaşlar. Furkan, Astra hakkında ne düşünüyorsun?
Astra hakkında pek iyi bir şey düşünmüyorum. Ben gruplarında varım ya. Abi sürekli Golf'le karşılaştırıyorlar.
<laughs> Ama güzel. Yani bu araç güzel bir araç.
Güzel. Hayır, yarış için karşılaştırıyorlar. Ben onu şey yapıyorum. 9.9 saniye bu araba mesela. Benim Golf'üm 8 mesela, tamam mı? Çok karşılaştırıyorlar. O yüzden uyuz oluyorum. <laughs>
<laughs> Arka stopları da bu şekilde ama dizeli 320 tork.
145 beygire çıkmış. 140'tı. 320 tork. Bu benzinlisi. Tasarımı çok güzel.
Bagajı da çok güzel.
Aa bak şu farklı bunlar Zeyt.
Evet.
Şurası kötü durmuş. Bence.
Furkan tam detaycısın ya.
Abi ama kötü durmuş.
<laughs>
Yangın tüp veriyorlar bak bu arada. Normalde genel olarak vermiyorlar. Sıfırlarda.
Evet.
Artık.
Astra'nın arkası da bu şekildeydi arkadaşlar. Evet, şimdi gidelim bir komboya bakalım.
Sol tarafta.
Ama bir içini tanıtalım, içini göstereyim. Şöyle bakın. Kumaş koltukları var. Tamamen kumaş olarak geçiyor. Aracın arkasını da şöyle göstereyim.
Ön tarafta Zeyt şey var. Baldır desteği var.
Evet.
Bu arada CVT.
CVT şanzıman değil mi?
CVT. Gösterecek misin onu?
Hı hı. Bu şekilde. Klasik bizim 2017 Astra ile aynı. Hiçbir farkı yok.
Yok işte bir makyaj istiyor artık.
Aynen öyle. Fiyatı da 294.000 TL arkadaşlar bakın. 2021'de ufak bir makyaj yaptı ama çok ufak. Şunu unutmuşuz bak, bunları da kapatalım akü bitmesin.
Bakacağım aklımda şimdi.
Ben de gidelim bir komboya bakayım. Evet, komboya da baktığımız zaman arkadaşlar bir ticari 1.5 turbo dizel 130 beygir 300 Nm torku var. Otomatik şanzımanla geliyor. Özellikleri bu ve fiyatı da 227.500 TL olarak şu anda sunuluyor.
Rifter'la bunu çok karşılaştırıyorlar bunlara.
Değil mi?
Rifter çünkü satıyor birazcık.
Rifter'dan benden çok istemişler. Niye göstermedin, niye göstermedin diye.
Benden de aynı şekilde.
Bakın şu şekilde de combo arkadaşlar. Yani şöyle Furkan bana da yaklaş. Birazcık beraber böyle bir konuşalım.
Tamam. Vito tarzı biraz büyük duruyor.
Değil mi?
Hani mesela Rifter biraz daha küçük duruyor.
Evet.
Mesela Dobo gibi duruyor.
Aynen. Şu buranın aynalı kapaklarını çok beğeniyorum. Çok tatlı duruyor. Şöyle içine bakalım. Anahtarsız giriş bile var.
Kedi gibi bunda da açılmıyor sanki. Bakayım bir.
Evet, cam açılıyor arkadaşlar bakın. Bu bir tek kedide açılmıyor sanırım.
Galiba ya. <laughs>
<laughs> Şu şekilde.
Şimdi Opel'ciler gelir burada. Kedi de araba mı falan.
<laughs> Evet.
<laughs>
Önde bu şekilde arkadaşlar. Gösterelim.
Vites topuzu çok tatlı değil mi?
Ama güzel biliyor musun? Ha, gerçekten.
Ya şimdi ticari hakkında bir şey demiyorum.
<laughs> Üstüne bak. Çok tatlı.
F-16.
Ben bunun içine binip bir göstermek istiyorum. Bir ticari.
Direksiyonu falan Astra ile aynı.
Vitese bakın arkadaşlar.
Ekran neyi anımsattı sana?
Peugeot mu?
Toyota'yı hatırlattı bana.
Toyota mı? Ha. Bana Peugeot'u hatırlattı. PSA grubu.
Bana Toyota hatırlattı valla.
<laughs>
Böyle duruyor çünkü Toyota'da.
Klima ayarımız.
Bu kadardı arkadaşlar.
O zaman her bir like falan.
<laughs>
<laughs>
Arka stoplarına bakalım. Onlar nasıl acaba?
Az önce yanan bir araç vardı. Çalışan bir araç vardı.
Var mıydı?
Vardı, onu keşke gösterseydik.
Aa.
Arka stopları görünüyordu.
Bunda görünür. Versene elektriği. Zaten reflektörler şu an parlıyor güneşten dolayı. Evet. Hadi canım. Bu şekilde. Yani çok bir arka stoplarında olayı yok. Şu an zaten güneş vurduğu için çok görünmüyor. Bagajını açalım mı? Bakın geri görüş kamerası bile var. Bu galiba en üst donanım Furkan.
Excellence zaten ya.
Değil mi?
Dolu dolu.
Gelmiyor. <laughs>
Dolu dolu. Of ne açılıyor.
Amortisörü çok iyiymiş. Şuraya bakar mısın? Şu Amerikan filmlerinde böyle arabalar olur ya, arkaya mahkum bindirirler. <laughs> Onun gibi arka yapmışlar.
<laughs> Polis araç.
<laughs> Panzot gitmiyor değil mi?
Bir şey değil mi? <laughs> Audi A3'ten daha kalın.
<laughs> Combo güzelmiş.
<laughs> Öyle şimdi doğruya doğru. Audi A3'ü de ne eleştirmişler ya? A3'ü ne eleştirmişler abi böyle?
A3 kim eleştirmiş?
Şeye, malzeme kalitesi açısından.
Bul bana onu. Bul bana onu. Ama eski kasasında arkası daha yumuşakmış.
Evet.
Öyle diyorlar. Evet.
Bu arada muhabbete döndürdük biz ya.
Combo da böyleydi arkadaşlar. Evet. Insignia'ya geldiğimizde de abi ön taraf çok iyi değil mi? Izgara çok güzel. Hoşuma gitti. D sınıfında. Bunlar zaten LED arkadaşlar. Şu an yakamıyoruz ama hani söyleyeyim ben size. Bu da 2021 olarak geçiyor şu anda. 3 silindirli dizel.
1.5 sarsıntılı.
<laughs> 1.5 dizel.
Biraz sarsıntılı ama şimdi ya.
Gırgırlı bir araba.
Evet. Pek de yürümüyor sanki. Biz kullandık zaten bunu.
Biz bunun test sürüşünü yaptık arkadaşlar. İsterseniz onu da yukarıda görebilirsiniz. Yani o yüzden birazcık eleştirdik şu anda.
Bence kasa yakışmayan motor bu.
Evet. Önceki kasasındaki beygiri ve motoruyla çok iyiydi. Bence 3 silindir birazcık dezavantaj olarak gördüm ben burada.
Şey olabilir mesela, şimdi bunlar PSA grubuna geçti ya Zeyt.
Hı hı.
Aslında bu Peugeot 508'deki 225 beygir 1.6'yı koyacaksın buna.
<laughs>
Otur izle otobanda sonra.
Bunun fiyatı da 485.000 TL olarak alabilirsiniz arkadaşlar. Hemen bir dönelim. Şimdi de bitirelim. Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Direkt fiyatları beğendiniz mi diye güzel bir giriş yapmak istiyorum. Furkan yanıma gel. Kameralardan çıkıyor arkadaşlar kendisi. <laughs> Sence fiyatlar nasıl?
Uçuk. <laughs>
Uçuk değil mi? Ama aslında baktığın zaman Opel'de fiyatlar öyle abartı bir fiyat yok. Kampanyalar da güzel. Bazı araçlarda mesela çok 30 binlik bir kampanyalar, 30 bin 40 bin indirimler var. Ama bazılarında 3 bin 5 bin var.
Aha.
Mesela Corsa benim dikkatimi çekti. Hatchback olmasına rağmen 212 bin liraydı. Güzel. Evet.
Donanım olarak, hayır, donanım olarak güzel güzel paketlere bölünmüşler. İstediğiniz donanıma bakabilirsiniz zaten.
Evet.
Hani size uygun İşimizde yani delillerle konuşuyoruz.
Ki biz de kağıtları gördünüz arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde sizlere vermeyi. <laughs> Yorumlarda lütfen güzel eleştiriler bekliyorum. Eleştiri sadece kötü bir şey değildir. İyi eleştiri de var, kötü eleştiri de var. Ama lütfen yapıcı eleştiri olsun arkadaşlar.
Benim videolarımda da ondan bahsediyorum. Yapıcı olsun. Ve de bu arada argoya kaçan cümleler kurmazsanız iyi olur. Bizim çünkü mesela bizden Opel incelememizi istiyorsunuz. Ondan sonra siz orada kötü bir yorum yazdığınız zaman biz Opel'i inceleyemiyoruz.
Evet.
Çünkü mesela biz
Çünkü Opel bizimle iletişimini kesiyor.
Showroom'a bir giriyoruz. İzin vermiyor. Verilmiyor direkt yani. Sanki bekleniyormuş gibi.
Evet arkadaşlar, siz ne kadar yorumlarda daha güzel yorumlar yaparsanız, bayiler de siz ne kadar güzel yorum yaparsanız bizden de çok bayi gitme şansımız olur ve sizlere çok fazla kampanyaları gösterme şansımız olur. Çok uzattım. Kanala şuradan abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.